Öncelikle e, bugün yapacağım açıklamalar benim siyasi hayatımda belki bugüne kadar yapacağım en ciddi açıklamalar. Hani Bartın'da ve Karabük'te basına birkaç şey söyledik de bazı yandaş basın bunu magazin haberi gibi falan değerlendirmiş. Ben bunu, bu söyleyeceklerimi ne magazin olsun diye, ne atraksiyon olsun diye, ne Türkiye'de bir şeyler tartışılsın diye yapmıyorum. Son derece ciddi olarak yapıyorum bu açıklamaları. Nedir özü? Altılı masaya bir mektup yazıyorum. Ciddi bir mektup, gerekçeleriyle. Şimdi önce bu mektubu sizinle paylaşacağım. Kendim okuyarak. Sonrasında size bunları dağıtacağız. Ve onun arkasından bazı söyleyeceklerim olacak ve bazı referanslarım olacak. Evet, değerli basın mensupları, Altılı Masa'nın tabii özel bir sekreteryası olmadığı için altı lidere de ayrı ayrı yazmak durumunda kaldım bu mektubu. Az sonra da göndereceğim. Özetle Sayın Genel Başkan diye başlayan, ben halihazırda Türkiye Cumhuriyeti Bolu Belediye Başkanı olarak görev yapmaktayım. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılması kuvvetle muhtemel, ülkemiz için ve benim için de son derece önemli olan, Altılı Masa olarak kamuoyuna takdim edilen yapılanmanın şahsımı daha iyi tanıyabilmesi için bu mektubu altı değerli genel başkanımız ile paylaşmayı uygun buldum. Bu mektup göreve talip olma ve aynı zamanda meydan okuma metnidir. Ben on iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bolu Mengen ilçesinde bir öğretmen anne babanın evladı olarak dünyaya geldim. Ailemin de eğitimci olmasının etkisiyle iyi bir eğitim aldım. bin dokuz yüz doksan bir Ö S Y M sınavlarında her türlü puan türünde Türkiye'de ilk yüze, yüzde birlik dilime girmiş, hani halk tabiriyle dönemin altın çocuklarından biriydim. Türkiye'nin en gözde hukuk fakültesi olan Ankara Hukuk Fakültesini bitirdim. Henüz yirmi iki yaşında avukat stajyeriyken C H P Bolu Merkez Gençlik Kolları Başkanı olarak siyasi hayatıma başladım. bin dokuz yüz doksan altı doksan sekiz yılları arası Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi bünyesinde mali idareler konusunda yüksek lisansımı yaptım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı seçimlerinde Türkiye'nin en genç belediye meclis üyesi olarak seçildim. O zaman seçilme yaşı yirmi beşti. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dokuz yılları arasında Bolu Belediye Meclis Üyeliğinin yanı sıra iki bin dört iki bin yedi arası C H P Bolu Merkez İlçe Başkanlığı, iki bin yedi iki bin on bir yılları arası C H P Bolu İl Başkanı olarak görev yaptım.
Arkadaşlar iki bin on bir yılı genel seçimlerinde hakim gözetiminde üyelerin katıldığı resmi bir ön seçim yapıldı. Ben o ön seçimde Türkiye rekoru kırarak yüzde seksen beş oyla C H P'nin birinci sıra milletvekili adayı oldum. Ve otuz dört yıl sonra, yani bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana Bolu'da seçilen ilk C H P milletvekili olarak yirmi dördüncü dönemde parlamentoya girdim. İki yıl parlamentoda başkanlık divanı üyeliği yaptım. Sonrasında çeşitli komisyonlarda görev yaptım. yedi Haziran iki bin on beşte, yani yirmi beşinci dönem seçimlerinde yine resmi ön seçimle hakim gözetiminde hem de ön seçim oyu da arttırarak yine birinci sıra C H P milletvekili adayı oldum. Ve bu seçimde C H P Türkiye'de en yüksek oy artışını Bolu ilinde sağladı. Ve ben ikinci kez milletvekili seçildim. bir Kasım iki bin on beş seçimlerinde üçüncü kez, yine on sekiz Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde dördüncü kez milletvekili seçilmeyi başardım. Arka arkaya. otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimleri öncesinde C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önerisiyle C H P İYİ Parti ortak adayı olarak AK Parti M H P ittifakına karşı seçime girdim. Daha dokuz ay önce yapılan genel seçimde C H P İYİ Parti oy toplamı belediye sınırında yüzde otuz dört, AK Parti M H P oy toplamı ise yüzde altmış üçtü. Ben bu tabloya rağmen bu seçime girdim ve yüzde elli üçe kırk beş oranıyla bu seçimi kazandım. Bu net olarak şu anlama geliyor. Yani ben AK Parti ve M H P seçmeninden de yoğun bir destek almışım, oy almışım. Böylelikle yaklaşık yirmi yıl sonra da belediyeyi de geri almış olduk. Şu an görevimin, yani belediye başkanlığı görevimin yaklaşık dört yılını tamamladım. Her türlü hükümet baskısına rağmen gerçekleşen gelirinin iki katı kadar borçla teslim aldığım Bolu Belediyesi'nin borcunu gerçekleşen gelirin, yani kasaya giren gelirin yüzde kırkı oranına çektim. Belediye bütçesini elli bir il belediyesi içinde en yüksek üçüncü büyük bütçe haline getirdim. Ki elli bir il arasında arkadaşlar Bolu sadece on altı tane ilden büyük nüfus olarak. Şu an Bolu Belediyesi iki bin yirmi iki yılında Ekonomik krize rağmen Amerikan doları bazında bile yüzde on dokuz oranında büyüyen tek belediyedir. Müteahhitlere, çalışanlara borcu olmayan, ikramiyelerde dahil, aleyhine hiçbir icra takibi olmayan ender belediyelerden bir tanesi Bolu Belediyesi'dir. Benim göreve gelmemden bu yana en az yirmi anket şirketi Bolu'da araştırma yaptı. Bunların iki üç tanesini ben yaptırdım. Diğerlerini başka partiler, kişiler, kurumlar yaptırdı. Değişik anket firmaları ve ben hepsinde arkadaşlar en başarılı üç belediye başkanından bir tanesi olarak ölçüldüm. Bunu da altılı masa isterse bütün anket şirketlerine, hatta Sodemsen'e yakın zamanda yapmış, sorabilir. Halihazırda Bolu Belediyesi dört bin aileye, ailenin kadın bireyi öncelikli olmak üzere aylık iki bin T L aile sigortası maaşı ödemektedir. Yine belediyemiz tarafından iki bin beş yüz aileye doğalgaz ve elektrik yardımı yapılmaktadır. Şu anda sokaklarında dilenen kimsenin kalmadığı tek şehir Bolu'dur. Bolu'da bir tane dilenci bulamazsınız. Takdir sizlere ait olmak üzere. Erdoğan'a karşı benden daha çok seçim kazanmış, Atatürk ilkelerine sonuna kadar bağlı, gerçek bir Türk milliyetçisi aday bulursanız ona bir sözüm yok. Ama yanlış bir tercih sonrasında kaybedilecek bir seçim yaşanması halinde Türk milletinin ve gelecek nesillerin sizi vicdanlarında yargılayıp nasıl bir vicdani hüküm vereceklerinin takdirlerini de sizlere bırakıyorum. Yani değerli genel başkanlarım, tüm bunları anlatmamın sebebi şudur. Mesleki hayatında başarılı olmuş, özel hayatını düzgün yaşamış, yaptığı bunca göreve karşın adı şaibeli ve akçeli bir işe karışmamış bir siyasetçiyim. İki tane meclis üyeliği, iki tane ilçe başkanlığı, iki tane il başkanlığı, dört tane milletvekilliği, bir tane parti meclis üyeliği, bir tane belediye başkanlığı mazbatası olmak üzere on iki mazbata sahibi belki de Türkiye'deki tek siyasetçiyim. Bu mazbatalar kazanılan seçimlerden sonra veriliyor biliyorsunuz. sekiz yıllık milletvekilliği dönemlerimde devleti, bürokrasiyi yakından tanıdım. Ülkemin sorunlarını biliyorum. Birçoğu ile ilgili de çözüm önerilerim mevcut. İşin ucu vesayet dayatmasına dayanmadığı sürece istişareye açık olduğumu, görev ve yetki dağılımı konusunda liyakata göre hareket etmeye uygun bir karakterim olduğunu da sizlerle paylaşmalıyım.
Artık seçim tarihi belli oldu. Altılı Masa olarak topluma taahhüt ettiğiniz ortak adayı açıklama vakti geldi. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun tarif ettiği aday tiplemesi tamamen bana uymaktadır. Ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu? Geçmişinde başarı hikayeleri olacak. yedi yıl dokuz ayda beş mazbata almış birinden bahsediyoruz benden bahsederken. Devlet tanıyacak. E sekiz yıl milletvekilliği yapmışız. Devlet tanımak için çok yeterli bir süre. O yüzden diyorum ki adayı uzaklarda aramayın. Erdoğan ve benzeri çakma adayları gündeminize dahi almayın. Şurada kırk dokuz yaşında dinamik, çalışkan, akıllı, kendine güvenen bir kardeşiniz var. Aday gösterilmesi halinde Altılı Masa tarafından yirmi bir yıllık karanlık Erdoğan dönemine son verecek. Bolu ili ve belediyesinden bu kadar bahsetmemin özel sebebi şudur. Biz dört yıl boyunca hep baskı altında tutulduk. Müfettişler hiç ayrılmadı kapımızdan. Bir tek kuruş İlbank gibi kaynaklardan kullandırılmadı. İnanın bir belediyeyi bu şartlarda yönetmek Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmekten çok, çok, çok daha zordur. İnanmazsanız bu konuyu uzun yıllar bürokratlık yapmış, öncesinde veya sonrasında belediye başkanlığı yapmış, özellikle muhalefette yapmış birine sorarsanız size çok daha rahat bir şekilde anlatacaktır. Sizden istirhamım şudur. Bana güvenin. Kendimi övmekten, övülmekten nefret ederim. Yakın çevrem bunu bilir. Ama diploması bile tartışma konusu olan, daha güzel yalan söylemek dışında ne ekonomiyi, ne hukuku, ne bütçeyi benim kadar bilemeyen birinin bu ülkeyi yirmi bir yıldır yönetmesi beni derinden yaralıyor. Siyasette bazen görev verilir. Bazen de göreve talip olunur. Ben göreve talibim. Kazanacak aday olsun diyorsanız, seçimlerde rüştünü defalarca ispat etmiş, Erdoğan'ı yüzde altmış beş oyla Cumhurbaşkanı seçildiği Bolu'da açık bir şekilde hezimete uğratmış, uğratmış olan Tanju Özcan kardeşinize yol veriniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Arkadaşlar, bu sadece bir mektup değil, bir meydan okuma. Kime meydan okuyorum? Erdoğan'a meydan okuyorum. Ben Erdoğan'a Karşıyaka'nın, Çankaya'nın, Beşiktaş'ın belediye başkanı olarak meydan okumuyorum. Hani az önce söyledim ya, Bolu ili sınırlarında yüzde altmış beş oy alarak iki kez Cumhurbaşkanı seçilmiş Erdoğan'ı kendi siyasi kalesinde mağlup etmiş Bolu Belediye Başkanı olarak meydan okuyorum. sekiz yıllık milletvekili döneminde ve dört yıllık belediye başkanlığı döneminde adı herhangi bir usulsüzlüğe, akçeli işe karışmamış bir siyasetçi olarak Erdoğan'a meydan okuyorum. Yine milletvekili ve belediye başkanlığı dönemlerinde kimseyi ötekileştirmeyen, ayrım yapmayan, insanları hor görmeyen bir kamu yöneticisi olarak Erdoğan'a meydan okuyorum. Yönettiği kamu kurumunda israfı bitiren, yandaş yaratmayan, hısım akrabasının şirketlerinden, gemiciklerinden bahsedilmeyen bir yönetici olarak Erdoğan'a meydan okuyorum. Dün ayrı, bugün ayrı konuşmayan, istikrarlı bir yönetici olarak Erdoğan'a meydan okuyorum. Terör örgütleri tarafından ikide bir kandırılmayan bir kamu yöneticisi olarak meydan okuyorum. Kul hakkı yemenin haram olduğunu bilen bir kamu yöneticisi olarak meydan okuyorum. İkide bir tükürdüğünü yalamayan bir yönetici olarak meydan okuyorum. Yönettiği kurumun sorumluluk alanında bir tek çocuğunu yatağa aç yatırmayan bir kamu yöneticisi olarak meydan okuyor. Referans da gönderiyorum altılı masaya. Kimleri gönderiyorum biliyor musunuz? Bir, iki bin yedi ve iki bin on bir tarihleri arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkanlığı yapmış olan seksen bir ilin il başkanı referans olarak gösteriyor. Bu adam bunu yapar mı yapamaz mı diye sorsunlar. Kimi referans olarak gösteriyorum? yirmi dördüncü dönem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin tamamını referans olarak gösteriyorum. yirmi beş ve yirmi altıncı dönemde parlamentoda görev yapan tüm C H P milletvekillerini referans olarak gösteriyorum. Bolu ve Düzce illerinde iki bin ila iki bin yirmi üç yılları arasında görev almış ve halen görevde olan tüm siyasi partilerin il başkanlarını referans gösteriyorum. Tüm siyasi partiler. Yine Bolu ve Düzce ilinde iki bin ila iki bin yirmi üç yılları arası görev yapmış ve yapmakta olan tüm meslek odası ve S T K başkanlarını referans olarak gösteriyor. Bolu ve Düzce illerinde iki bin ila iki bin yirmi üç yılları arası görev yapmış ve yapmakta olan tüm köy ve mahalle muhtarlarını referans gösteriyor.
Bolu ve Düzce illerinde iki bin iki ila iki bin yirmi üç yılları arası milletvekili yapmış ve yapmakta olan tüm AK Parti milletvekillerini referans olarak gösteriyor. Eski Genel Başkanım Deniz Baykal'ı referans olarak gösteriyor. on bir C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı referans olarak gösteriyor. Ben hariç on tane C H P'li il belediye başkanı referans olarak gösteriyor. Altılı masa sorsun bu dediklerimi.